Yemin dizisinin başrol oyuncuları olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni aşk dolu rengarenk kareleri sizlere sunuyoruz. Başrol oyuncularının artık sevgili olduğunu herkes biliyor ve sevenleri bu habere çok sevindiler ve onların birbirine yakıştığını söylüyorlar. Bildiğimiz gibi arkadaşlar, Özge Yağız Yemin dizisinden artık ayrıldı ve yeni bölümde biz artık Özge Yağız'ı göremeyeceğiz. Sevenleri Gökberk Demirci'nin de diziden ayrılmasını istediler ve onları ayrı ayrılıkta başka dizilerde görmek istemiyorlar. İkisini de aynı dizide görmek istiyorlar. Bakalım başrol oyuncuları hangi seçeneği yapacaklar? Oyuncularla ilgili haberler geldikçe sizleri bilgilendireceğiz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.